Benim sevdiğim yar, bir baktım aya benzer güzel yüzü, yüzü nur olan benim sevdiğim yar. O hilal gibidir kaşı, doğrudur sözü, kalbi nurlu o benim sevdiğim yar. Parlak güzeldir zeytin gibi iri gözlü, işte yanımda benim sevdiğim yar. Daha yeni filizlenen tomurcuk gibi, gül bahçesinde açan çiçekler gibi, güzel yüzlü dili sanki bal yer gibi, seher vakti güle kanan bülbül gibi, gözü kötü gözlerden kıskanır gibi, bana kıyamaz benim sevdiğim yar. O ince sese adeta nutkum durdu, gözlerim yaşardı, kalbim durdu. Vallahi onun iri gözü özden vurdu. Bundan böyle burası onun yurdu. Kör şeytan bize ne tuzaklar kurdu. Mis kokulu benim sevdiğim yar. İsmini anarım şu son nefesimde, yaşarım onu kalbimde, yüreğimde. Başkası olmaz artık bu kalbimde, bitmeyen hayaller var ezberimde. Çok insanın gözü vardır yerimde, güzel olan o benim sevdiğim yar. Ali çobanı o seveni aramaktan yoruldu. Seninle evlenip doğruluğu buldu. O eskileri çiçek yaprağı gibi soldu. Seni görünce kalbim aşkla doldu. Senin o sevgin ona umut oldu. Huzur veren benim sevdiğim yar. Benim sevdiğim yar.